AN bir aritmetik dizidir. Buna göre A13 artı A21 artı A32 bölü A2 tane A19 artı A28 oranı kaçtır demiş. Öncelikle şuradaki 13, 21, 32'nin toplamıyla 2 tane 19 ile 28'in toplamı ikisi de aynı sayı yapıyorsa cevap zaten direkt 1'dir deyip geçebiliriz. Bakalım mı? 13, 21 daha, 34, 32 daha, 66 mı yaptı? 19, 19, 38 artı 28 daha. Evet, o da 66 yaptı. Demek cevap 1'miş. Nedenini şöyle açıklayayım ben size. <clears throat> A13, A1 artı 12D, A21'de A1 artı 20D ve A32'de A1 artı 31D. Aşağısı ne? 2 tane A1 artı 18D artı A1 artı 27D. Bakın ne yaptı yukarısı? 3 tane A1 artı 12D, 20D, 31D daha topladık. 63D yaptı. Aynı şeyi aşağıda yapacağım. 2 içeriye dağıttım. 2 tane A1, bir A1 de burada var. 3 tane A1 artı 2 tane 18, 36, 27 daha. Evet, o da 63D yapıyor. Gördüğünüz gibi üst tarafla alt taraf birbirine aynısı olduğu için bu bölme işlemi sonucu 1'dir deriz. AN bir aritmetik dizi. A15 artı A16 artı A17 artı A18 artı A19 eşittir 225 olduğuna göre A17 kaçtır? Bakın şu A15 ile A19'un toplamı, indislerin toplamı 34 yaptığı için 2 tane A17 oradan gelir. A16 ile A18 de aynı şekilde 2 tane A17 de oradan gelir. Bir de ortada A17 var. Demek ki 5 tane A17'nin toplamı 225'miş. Demek ki A17 ne yapacak? 225 bölü 5 yapacak. O da kaç yapar? 45 yapar der. D şıkkını işaretleriz. AN bir aritmetik dizi olmak üzere A15 artı A19 45, A13 artı A15 15 olduğuna göre A5 eksi A1 yani 4D kaçtır diye soruyor. Bakın bunların toplamından bunların toplamını çıkartırsam, arada çıkartma işlemi yaparsam mesela A15'ten A13 çıkartırsak 2D yapacak. A19'dan A15'i çıkarsak o da 4D yapacak. Eşittir 45'ten de 15 çıkarsak 30 yapacak. Yani 6D 30'muş. Demek ki D'nin değeri 5'miş. Bize 4D'yi sorduğu için cevap 20'dir. 4 kere 5'ten deriz. İlk terimi ortak farkına eşit olan bir aritmetik dizinin ilk 5 teriminin çarpımının ilk 5 teriminin toplamına oranı 2 üzeri 11 olduğuna göre A1 kaçtır demiş. Şimdi normalde A1 ilk 5 teriminin Çarpımı ile ilk 5 terim toplamının oranı. Yani o zaman A1 çarpı A2 çarpı A3 çarpı A4 çarpı A5'in A1 artı A2 artı A3 artı A4 artı A5 olan oranının 2 üzeri 11 olduğunu söylemiş. Bir de ilk terim ortak farkına eşit. Yani A1 D'ye eşit. Öyleyse A1 çarpı 2 tane A1, çünkü A1 artı D 2 tane A1 yapacak. Çarpı 2, 3 tane A1 çarpı 4 tane A1 çarpı 5 tane A1. Neye eşitmiş? A1 artı 2 tane A1 artı 3 tane A1 artı 4 tane A1 artı 5 tane A1'e oranının 2 üzeri 11'e. Peki. Bunları çarparsam 2 çarpı 3 6. 6 kere 4 24. 24 çarpı 5 120. 120 çarpı A1 üzeri 5 bölü aşağısı neymiş? 1, 3, 6, 10, 15. 15 tane A1'miş. O zaman 120 ile 15 sadeleşirse bir kere 8 gelecek. A1 ile bir tane de A1 buradan sadeleşirse A1 üzeri 4, yani 8 çarpı A1 üzeri 4 2 üzeri 11. Zaten bu 2 üzeri 3'ler sadeleşirse A1 üzeri 4 2 üzeri 8. 2 üzeri 8 dediğimiz şey 4 üzeri 4'tür. 2 üzeri 2'nin 4. kuvvetinden demek ki A1'in değeri 4 olacaktır deriz. N bir aritmetik dizi 2 çarpı A 6n artı 7 eşittir A 8n eksi 3 artı AX olduğuna göre x'in n cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada iki tane dizi terimi var. Burada da iki tane dizi terimi toplamı var. Demek ki indislerin toplamı birbirine eşit olması yeterli. Yani şöyle 12n artı 14 eşittir 8n eksi 3 artı x. Hemen 8n eksi 3'ü öbür tarafa gönderirsek 4n artı 17 eşittir x olacaktır. 4n artı 17 Edirne şıkkındadır diyeceğiz. An eşittir n eksi k dizisinin ilk k artı 12 terimin toplamı sıfırdır. Buna göre A4 artı A6 toplamı kaçtır? Şimdi bir aritmetik bir dizinin n tane terimin toplamının sıfır olabilmesi için demek ki ortadaki terim sıfır olacak diyelim. Bu arada bu aritmetik dizi olduğunu nereden biliyoruz dersek, genel terimi birinci derece olan diziler, mesela atıyorum 5n eksi 3, bu bir aritmetik dizidir. 2n artı 6, işte eksi n artı 4, bunların hepsi birer aritmetik dizidir. Yani birinci dereceden n'in üstü 1 olacak, n kare falan olmaması gerekiyor. Yani aritmetik dizi olduğuna eminiz. Dolayısıyla Şimdi şeye de gelelim. Mesela 0 ortaya koydum. 3'er 3'er artıp azalalım. Mesela eksi 3, eksi 6, sağa doğru artı 3, artı 6. 5 tane terimli bir şey yazdım. İlk 5 terimin toplamı ne oldu? 0 oldu. Demek ki ortadaki terim 0 olacak. Ortadaki terim. O zaman mesela 5 terimin ortadaki terimi üçüncüsüdür. 5'in bir fazlasının yarısı. O zaman k artı 12 terimin ortadaki terimi k artı 13 bölü 2 ortadaki terimdir. N yerine k artı 13 bölü 2 yazarsak ortadaki terimin ne olduğunu bulacağız ki ne olduğunu biliyoruz. 0 olduğunu biliyoruz. Demek ki k artı 13 bölü 2 n'in yerine yazıyorum şu anda. Eksi k eşittir 0'a. Oradan da eksi k'yı payla çarpı pay eklersek eksi k artı 13 bölü 2 eşittir 0. Demek ki pay 0 olacağı için k'nın değeri 13 olacakmış deriz. Şimdi k yerine 13'ü yazdık ve a4 artı a6'yı bulmaya çalışıyoruz. Yani 4 eksi 13 artı 6 eksi 13 yapacağız. O da kaç yapacakmış bakalım. Eksi 9, eksi 7, eksi 16 yaptı toplamı. Cevap A şıkkıymış deriz. Katsayıları geometrik dizi, dereceleri aritmetik dizi oluşturan Pn polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan 182. Hemen şu kelimeyi bir şey yapalım. İşleme çevirelim. Biliyorsunuz x'i artı 1 ile bölümden kalanı bulmak için bunun kökünü, yani x artı 1'in kökü nedir? Eksi 1'dir. Eksi 1'i polinomda yerine, x'in yerine yazarsak p eksi 1 182'ye eşitmiş. Px polinom derecesini soruyor. Yani en yüksek dereceli terimin bulacağız. Bakalım ne yapacağız. Şimdi katsayıları geometrik dizi, dereceleri aritmetik dizi oluşturacakmış. O zaman bakın katsayılar 1, 3, 9, 27, 81 şeklinde hep 3 ile çarpılarak devam ederken dereceler ise 1, 6, 11, 16, yani hep 5, 5 artıyor. Aritmetik dizi oluşturacak. O zaman bunun yanına x üzeri işte 21, bunun yanına x üzeri 26 yazacağız gibi düşüneceğiz. Sonuçta şuna da bakmak lazım. Hemen rengimi kırmızı yapayım. Bakınız burada x'in üstü tek, x'in üstü çift. Çünkü x'in eksi 1 yazacağız ya, tek çift olması önemli. O yüzden tek olanlar yani eksi 1 artı 3, eksi 9 artı 27, eksi 81 şeklinde devam ediyor. Artı 243'te herhalde biteriz. 182'ye ulaşmaya çalışıyoruz ya, isterseniz deneyin bir. Bakın 3 eksi 10 kaç yaptı orası da? Eksi 7, 20 yaptı. 20 eksi 61, 61'i çıkartırsak 243'ten 2, 8, 1. Gördüğünüz gibi 182 yaptı. Demek ki son terimimiz burası. Polinomun derecesini sorduğu için de 26 derim. Adana şıkkını işaretlerim. AN aritmetik dizisinde A19 artı A15 12 olduğuna göre AN dizisinin ilk 33 terimin toplamı, yani S33 nedir demiş. O da ilk terim artı son terim bölü 2, yani ortanca terim Çarpı terim sayısı yapacağız. Şimdi 19 ile 15'in toplamı kaç yapıyor? 34. 1 ile 33'ün toplamı 34. Demek ki A19 ile A15'in toplamı 12 ise A1 ile A33'ün toplamı da 12'dir diyeceğiz ve 12 bölü 2 çarpı 33 yapacağız. N yerine de 33 yazdık. Burası 6. 6 çarpı 33. Kaç yapacak orası da? 198 yapar deriz. Bir aritmetik dizide ilk n terimin toplamı Sn formülüyle vermiş. Bu dizinin 8. terimini soruyor. Direkt S8 eksi S7 yaparak cevabı bulabiliriz. Çünkü ilk 8 terimin toplamından ilk 7 terimin toplamını çıkartınca sadece 8. terim kalacak. 1 bölü 3 çarpı 8'in karesi 64 artı 3 kere 8 24. Eksi gene 1 bölü 3 çarpı 7'nin karesi 49 artı 3 kere 7 21 yapabiliriz. Buradan ne çıkıyormuş bakalım. 88 bölü 3 eksi burası da kaç yapacak? 70 bölü 3 yapacak. Çıkartma işlemi sonucu da 18 bölü 3 yani 6'dır der. D şıkkını işaretleriz. Bir aritmetik dizinin ilk 21 teriminin toplamı 420, ilk 15 teriminin toplamı 210 olduğuna göre bu dizinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir? İlk 21 terim toplamı yani A1 artı A21 bölü 2 çarpı 21 420 eşitmiş. 2'yi çarpma 21'de bölme olarak gönderirsem bakın 21 ile 420 sadeleşmiş hali 20. Yani A1 ile A21'in toplamı 40 yapacak. Bunu şöyle yazabiliriz. Biliyorsunuz A21 A1 artı 20D'dir ya. Bir A1 burada var. Bir A1 de burada var. 2A1 artı 20D eşitmiş 40'a. Aynı şekilde diğerini de yapalım. İlk 15 terimin toplamı 210 demişti. A1 artı A15 bölü 2 çarpı 15 eşittir 210. Bu bölü 2 çarpı 2 çarpı 15 bölü 15 olarak geçti. Sadeleştirdik. Burası kaç yapar? 70 bölü 5, 14. 14 çarpı 2'den 28 yapacak. Gene A1 artı 14D dedim. A15'in yerine 2A1 artı 14D olmuş oldu. Taraf tarafa çıkartınca 6D'nin değeri kaç yapacak? 12D buradan 2 yaptı. Demek ki D yerine 2 yazacağız. D yerine 2 yazınca bakın zaten burası 40 yapıyor. Ha, demek ki A1 0'mış. A1 de 0 oldu. Şöyle yapalım isterseniz. AN eşittir. D2 olduğu için 2N diye hemen yapıştıralım. N yerine 1 yazınca 0 olması için yanına da eksi 2 koyacağız. Demek ki AN dizisi 2n eksi 2 genel terimine sahipmiş deyip Denizli şıkkını işaretleriz.
AN terimleri tam sayı olan bir aritmetik dizi olmak üzere A23 eşittir A14 artı 28, 27. Şimdi ben bunu görür görmez A24'ü A14'ü buraya atarsak A23 eksi A14 eşitmiş 27'ye. Biliyorsunuz buradaki fark bize 9D'yi verecek. 9D yani 9 ortak fark. 27 olduğuna göre D'nin değeri 3'müş diyeceğiz. Şimdi normalde bu eşitlik sistemi birlikte çözümü yapmaya çalışılırsa şu şekilde yapalım. Bakın burada A4 kökümüz, A21 kökümüz, A7 alttakinde ve A33 köklerimiz. Hemen küçükten büyüğe doğru A4, A7, A21 ve A33'ü yazar. Birinci denklemde köklerimiz A4 ve A21 olacak. Baş katsayısı bakın burada artı, burada eksi olduğu için çarpmada eksi. Artı, eksi, sıfırdan büyük dediği için şu kısmı artılı kısmı ve sıfıra eşittir de olduğu için yuvarlakları dolu yaptım. Bunda da A7 ile A33'te normal kökler vardı. Ve gene baş katsayısı bu sefer artı artıdan artı olacak. Artı, eksi, artı yaptık. Sıfırdan küçük olan yer eksili kısmı taradım. Ve sıfırlar eşittir dediği için de onlar da tarandı. Yani kısacası A7 ile A21 kapalı kapalı aralığı çıktı çözüm kümesi. A7 dediğimiz şey A1 artı 6D. D'de 3 olduğu için 18. A21 de A1 artı 20D yani 60. A1 artı 60 işte bu arada olacak. Eşitlik sistemi sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Demek ki 60'tan 18'i çıkartıp bir de 1 ekleyeceğiz. Sınırlar dahil olduğu için. 42 artı 1'den 43 olacaktır der. C şıkkını işaretleriz. Artan bir AN aritmetik dizisinin ardışık iki terimin diskriminantı 36'ya eşit olan bu ikinci dereceden denklemin kökleriymiş. Ardışık iki terimi bu denklemin kökleri, diskriminantı ise 36. O zaman birinci kök eksi b eksi kök delta bölü 2a formülünden ikinci kök gene eksi b artı kök delta bölü 2a'dan geldi. A yerine 1, B yerine A, C yerine de B yaptığı için burada biraz kafa karıştırıcı bir durum var. Kökler bunlar. Bu köklerin farkı D'yi verecek. Aritmetik dizinin ortak farkını verecek. Yani eksi A eksi 6 bölü 2 ile eksi A artı 6 bölü 2'nin farkı ki bu terimden bunu büyükten küçüğü çıkartmaya kalkarsak Bize neyi verecektir? D'yi verecektir. Şimdi o zaman bu eksi A artı 6 bölü 2'den eksi A eksi 6 bölü 2'yi çıkarttık. Eksi A'lar gitti. Bu da 12 bölü 2'den 6 yaptı. Yani D'mizin değeri 6'ymış. O zaman A9'dan A14'e gidebilmek için 5D artacağız. Hani A9 artı 5D A14'ü verdiği için bu da 6 kere 5'ten 30 yaptığından 12 artı 30 cevap 42'dir der. Denizli şıkkını işaretleriz. Bir AN aritmetik dizisi için A4 2A2 eksi 8'e, A8 A artı A32 ise 56'ya eşit olmuş olduğuna göre diyor A11 kaçtır? Şimdi A4 dediğimiz şey 2 tane A2 artı özür dilerim, A2 artı 2D'dir. Eksi 2A2 de buraya geçsin. Eşittir eksi 8 kalsın. Yani eksi A2 artı 2D eksi 8'e eşitmiş gibi bir eşitlik yakaladık. Aynısını buraya yapacağım. Burası A2 artı 6D. Buna da A2 artı 30D diyeceğim ki toplamları 2 tane A2 artı 36D eşittir 56'ymış. Yukarıdaki denklemi 2 ile çarpıp bunları taraf tarafa toplarsam A2'ler gidecektir. Bakın şöyle oluyor. Eksi 2 tane A2 artı 4D eşittir eksi 16. 2A2 artı 36D eşittir 56. Topla taraf tarafa ne oldu? 40D eşittir 40. Yani D 1'miş. Ortak farkı 1'miş. D yerine herhangi bir yerde 1 yazarsak A2'nin değerinin 10 olduğunu göreceksiniz. A11 değeri ise A2 artı 9D'dir. Yani 10 artı 9 çarpı 1. Yani 19 cevap C şıkkıdır deriz.